Mustafa Topçuoğlu mesleğine dair yazdığı Sabırtaşı kitabını anlatacak. Üstelik en az içli köfteleri kadar sıcak ve leziz cümlelerle. İzliyoruz.
Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde doğdum. İsmim Mustafa Topçuoğlu. 1987 yılında Kahramanmaraş'ta işlerimiz bozulunca biz İstanbul'a gelmiştik. Annem, babam, ben üçümüz bir gelmiştik. Daha sonra diğer kardeşlerim geldiler. Biz burada işte oradaki işlerimiz bozulduğu için burada ne yapacağımıza karar verememiştik. Sonra annemden bir fikir çıktı. Babama işte ben içli köfte yapsam sen satabilir misin dedi. Böyle bir hayat hikayemiz var bizim. O annem içli köfte yaptı yıllarca. Babam sokaklarda, işte caddelerde hep içli köftesini sattı. Yıllar boyunca böyle olduğu için o sattığı içli köftelerle Kahramanmaraş'taki borçlarını ödemişti. 2009 yılında da babam rahmetli oldu. Rahmetli olduktan sonra ben onun İstanbul'da yaşamış olduğu, bizim yaşamış olduğumuz hayat hikayesini kitaba dökmek istedim. İşte yaşanmışlıklarımızı, geçmişimizi, neler çektiğimizi, acılarımızı, sevinçlerimizi, kısaca babamın hayatını, kendi hayatımızı kitaba dökmek istedim. Çünkü orada gerçekten bir yaşanmışlık vardı, bir öykü vardı. Bir Anadolu insanının, ailenin yaşamış olduğu sıkıntılar, acılar, sevinçler, işte her şey vardı. Kısaca bir yaşanmışlık öyküsü diyorum ben zaten kitabımızın ismine. Yıllarca rahmetli babam hep sabrederek borçlarını ödemek istemişti. Ben sabredeceğim, borcumu ödeyeceğim demişti. Onun için kendisine Sabırtaşı demişti. Ben de babamı anlatsın diye kitabın ismini direkt Sabırtaşı olarak koydum. Hem onun ismi yaşasın hem bize bir hatıra kalsın, anı kalsın diye. Sabırtaş'ın hikayesi Kahramanmaraş'ta bizim işlerimiz bozulduğu için biz iflas etmiştik. Babamın bir dostuna kefil olmasından dolayı. Kahramanmaraş'tan İstanbul'a geldiğimizde işte burada hiçbir şeyimiz yokken sıfırdan başladık. Gerçekten çok sabredilmesi gereken günler yaşadık, acılar yaşadık, hikayelerimiz vardı. Hep sabredeceğiz derdik. Onun için işte bir aile geçmişi, bir sabır öyküsü vardı. O yüzden Sabırtaşı koyduk ismine.
Mutlaka zaten kitabın içerisi başlı başına bir lezzet. Biz Kahramanmaraş lezzetlerini burada sunuyoruz. Kahramanmaraş'ın bütün lezzetlerini İstanbul'da işte misafirlerimize, dostlarımıza sunmaya çalışıyoruz. Kitabı okurken zaten her okuyan mutlaka kendisinden bir şeyler bulacaklardır. Kendisine bir pay çıkartacaktır. İşte hem hikayemizi yazdık, hem içli köftemizi yazdık, hem Maraş lezzetlerini yazdık içinde. Birçok acıları, işte sevinçleri, üzüntüleri, anıları, kısaca öykümüzü yazdık. Hem lezzetli oldu hem güzel bir kitap oldu.
Çok güzel oldu.
Evet.
Ama.